Arkadaşlar merhaba. Bugün Kayseri'ye geldik. Tuğçe'nin yanında bir video daha karşınızdayız. Tuğçe, konuşmayı sana veriyoruz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu like'larınızı unutmuyoruz. Benim adım Tuğçe Şimşek. Şimdi arkadaşlar Fatma Serra bu arada benim kuzenim, tanımayanlar olursa tanısın. Yorumlara şöyle bir şey yazmanızı istiyorum. LOL bebeklerinin eğer çıktıysa ya da valizden aldıysanız lütfen yorumlara yazın. Bu arada çektiğimiz videonun şeyi şu. LOL bebeklerin valizlerinin içindeki şeyleri göstereceğiz. Yengem açtı. LOL bebekleri de size göstereceğiz. Fotoğraf çektiğimizi de atacağız ve bu LOL bebeklerin tarafına geçelim.
Arkadaşlar LOL bebekleri ayarladık. Tuğçe de yanında tabii ki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geçtik. Şu an göster Fatma Serra. Şöyle. Ya gel ortaya gel.
Bavulumuz. Bunu biz açtık. Yengesi açtı Tuğçe'nin.
Evet.
Benim de annem oluyor. Aynı zamanda.
Şöyle göster.
Bakın lollerimizi de gösterelim.
LOL bebekleri ilk göster Fatma Serra.
Bu şey.
Şöyle çeşitli çeşitli.
Bakın bu da Simli. Bunun ismini ne koymuştun sen?
Ben o Fatma koymuştum.
Fatma. Fatma.
Bu arada şöyle gösterelim.
Simli.
Böyle.
Arkasını da göster bakalım arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar görürsünüz.
Sonra
Sonra tanıtalım birer birer Fatma Serra.
Onu Tuğçe'ye verecektim.
Bu Fatma Serra'nın. Şöyle göstereyim.
Simli ismi.
Ayakkabıları var. Benim ayakkabılarım yok gördünüz.
İsmi Simli. Benim Simli'min. Ben Tuğçe'ye ayakkabısız lolimi hediye ediyorum.
Evet, şu. Ayakkabısız gelsin olsun.
Ve bu kokarçayı ona hediye edeceğim.
Evet, kokarca arkadaşlar.
Arkadaşlar. Tanısın bize.
Gördüğünüz gibi.
İsmini kokarca koydum.
Hepsini şöyle bir tanıtalım arkadaşlar.
Gösteremedim arkadaşlar.
Videoya geçeceğiz çünkü.
Şöyle.
Şöyle bu videosu bu da Fatma Serra.
Hızlıca bir şöyle arkasında gösterseydin.
Hemen hızlı göstereyim. Sonra ne yapalım arkadaşlar? Valizlerimizi tanıtmaya geçelim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi lollerimizi hazırladık, böyle koyduk ve Tuğçe bizde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Bu arada şöyle bir şey diyeyim. Durdurup durdurup videomuzu geçiyoruz. Şöyle LOL bebekleri göster Fatma Serra.
Çünkü çok zor.
LOL bebekleri tanıttık gördüğünüz gibi.
Şey arkadaşlar bir de konuğumuz var bugün.
Şimdi
Umarım çok beğen olur, abone olur.
Arkadaşlar şöyle bir şey diyorum.
LOL bavulları tanıtma yapacağız.
Bana göster. Çok üzüldüm kuzenim için. Videoları hiç izlemiyorsunuz. Bu sefer ben konum için videoları hep izledim. Bu arada video hizmeti için şuraya beğeni tuşunuzu bekliyorum. Fatma Serra Pis Pis TV kanalımıza bakıp bu videoyu izleyin çünkü özel olarak geldim Fatma Serra'ya, yoksa gelmeyebilirim.
Aynı zamanda
Annemin işi vardı, gelmeyebilirim. Bu videoyu lütfen like'larınızı, abonenizi istiyorum. Eğer izlemeden izleyip like'larınızı unutmayın. Eğer şimdi like atmıyorsanız like'larınızı atın arkadaşlar. Çünkü çok üzülüyorum Fatma Serra'ya like atmadığınızda. Şimdi şöyle
Arkadaşlar sözü ben alacağım. Çünkü beğendiğiniz hiç gelmiyor. Kimse izlemiyor videolarımızı. Daha da güzel videolar, iki tane falan tanıtım videosu yapacağız Tuğçe konuğumuzla. Beğenirseniz baya baya videolar çekeceğiz. Aynı zamanda gitme videoları falan çekeceğiz. Elveda videoları. YouTube elveda değil arkadaşlar.
Evet Fatma Serra.
Tuğçe'yi Tuğçe'den gitmeye, evimize gitmeye. Burası babaannemin evi. Ev turu da yaparız sonra. Değil mi? Diğer videolarda.
Evet, bana döndür hemen. Videoyu durduracağız.
Döndürdük zaten.
Şöyle gördüğünüz gibi bunları biraz sonra tanıtacağız. Tanıtmaya geçelim.
Arkadaşlar bavulları tanıtacağız ama biz açtık önceden. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlıyoruz videomuza.
Hemen başlıyoruz.
Çok beklettik.
Valizleri gösteriyoruz arkadaşlar.
2 saattir bekletiyorsan.
İlk benimkini mi açalım?
Hadi açsın bize Tuğçe. Hemen gel.
Hemen benim. Evet arkadaşlar, şu an yapıyorum.
Arkadaşlar Tuğçe'nin lollipopu sarı. Benimkini de göstereceğiz size. Şimdi Tuğçe açsın.
Şuna bu benim.
Bu ayna.
Acele ediyoruz çünkü şeyimiz yok. Bu da şarjımız yok.
Yerimiz şurada şey Barbie çantası.
Şöyle.
Burada da bir kart çıkıyor arkadaşlar.
Böyle bu. Sonra bunu da bavulda böyle.
Bavul da böyle. Hı, arkadaşlar.
Hemen bavulu